Yani yapamamıştır, değil mi?
Ne? Ne?
Soğuk baklavayı da bunca şey
Yok, yapmıştır
Aa,
olmamışsa.
bence.
yapmıştır.
Bence yapmıştır canım.
Nerede? Ön yargılı olmayın canım.
Yani bakalım.
Evet, yapmıştır.
Ya oluyor mesela bütün menüde aksaklıklar oluyor yarışmacının. Bir bakıyoruz tatlıyla uf.
Bari tatlısı bomba olsun da şurada uçursun
Acayip uçuruyor bizi.
Evet.
Bence güzeldir.
bizi. Zuhal Hanım'ın dediği gibi.
Şimdi hayır, o, o değil de yufkası da hazır oldu mu onu görün siz.
Görmedim ben mutfakta da, yani buzdolabındaydı herhalde.
Açıldı mı acaba?
Yani e- yani işte ben de onu merak ediyorum.
Ben zannetmiyorum.
Açmadığını zaten az önce belirtti.
Öyle
Masa
Evet, aslında
mi?
yok, hani masa yok.
vurguladı. Siz açarsınız dedi bana.
Vurguladı aslında.
Aynen öyle vurguladı. Siz açarsınız
Bence de
Ama onu açmıştır
dedi. Ben de yok.
açmamıştır.
Masam yok, yerim yok
bence ya.
Ama
Açmıştır bence onu.
diyerek.
açmamışsa bile bence güzel olmuştur.
Yani tadı yine
Tadı
Yani iyi
önemli.
önemli.
düşünelim, iyi olsun.
Şimdi yani onu da bakalım.
Tabii ki.
Tabii tadı da önemli. Kıvamı da önemli soğuk baklava.
Yani ben çünkü hazır kullanı kullanmaya karşı değilim. Ahmet Bey, sizin gibi her şeyi siz organik yapacaksınız ya yani.
Ben,
Hazır almadan.
Yine aynı şeyi yaptınız.
ben, ben karşı değilim Recep Bey.
Ha.
Hayır, yok ama yok siz dediniz ya ben kendimce karşıyım dediniz ya, o yüzden söylüyorum.
Alınabiliyor zaten. He, kendimce kullanmamaya çalışırım.
Hiç hazır kullanmadınız bu zamana kadar.
Na, na, hayır, nasıl kullanmadım?
Sizin mesleğiniz neydi bu arada? Çok özür dilerim.
Ben burada
Ben mesleğinizi merak ediyorum.
Restoran işletmecisi.
kullanmam diyorum. Ben, ben, ben burada kullanmam diyorum.
Öyle mi? Hmm.
İddialı.
Burada yarışmada kullanmam diyor.
Burada kullanmam diyorum. Hazıra artık hayatımızın her tarafında.
Maalesef.
Yani kullanıyor, hazırda varken de bazen alınabiliyor yani, yapacak bir şey yok.
İşte varken de olduğu zaman ben de öyle diyorum.
Ha şimdi restoran işletmecisi olarak zaten sizden beklentim çok fazla çünkü. Zaten hazır almayacağınızı düşünüyorum bunlar.
Yok yok.
Her şeyi elinizde yapacağınıza eminim.
Ha, evet.
Yapmazsanız da zaten bu cümlelerin alt, altına ezilip kalırsınız.
Evet evet hatırlatırsınız.
O yüzden.
Hayır, dün çorbada fazla bir vurgu yaptığınız için e, burada salataya herhangi bir eleştiri yapmadınız.
Kullanılacak yerde
O yüzden soruyoruz yani.
ya salatayı zaten ben bu şeyin yemeği, ana yemeğin yanına gitmemiş dedim. Sezar salata, kebapla Sezar salata. Ne diyeyim yani? Yani başka bir şey koyamadınız mı? Soğan çırpıp da yanına getirseydi yakışırdı. Aa, olmaz mıydı? Belki zayıf görünürdü ama kebaba yakışırdı yani. Sezar salata İtalya'dan geldik Gaziantep'e.
Ahmet Bey sessiz sessiz işi götürüyor diye düşünüyorum. Alttan alttan laflarını çok güzel söylüyor. Dün masada savunduğu şeyleri bugün masada söylemedi.
Bence soğuk baklavam çok güzel oldu. Tabii ki bu benim birazcık koymamla alakalı olabilir ama efsane olduğunu düşünüyorum. Birazdan içeride lezzet şöleni yaşanacak.
Bu arada siz de yarışmacı olmak ve on beş bin T L kazanmak istiyorsanız bize başvuruda bulunun. Nasıl yapacaksınız tekrar hatırlatayım. T V sekiz başvuru nokta com ve Yemekteyiz Instagram hesabı üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bu arada bir dahaki sezonda da inşallah çok büyük sürprizlerle, yeniliklerle Zuhal Topal'la Yemekteyiz devam edecek. Yazın da başvurularınızı bu adreslerimize lütfen yapın. Zaten e, tanıtımları göreceksiniz. Çok büyük sürprizlerle seneye de gümbür gümbür geliyoruz ama şu an itibariyle devam ediyor çekimlerimiz. Onun için de lütfen Türkiye'nin her yerinden başvuruları beklemeye devam ettiğimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Evet, soğuk baklava, soğuk baklava, soğuk baklava.
Soğuduk. Baklavadan soğuduk, gelemedi.
Evet, soğuk baklavalar geldi. Eline sağlık.
Pilav üstü döner.
<laughs> Ben diyecektim. Döner gibi geldi.
<laughs> Vallahi biraz benzettim.
Bu soğuk bak.
Bu döner gerçekten.
Bu Bismillahirrahmanirrahim yani.
Yakmış, bir şeyler olmuş.
Yakmayı geç. Yani görsel olarak
Üzerindeki kakao, çikolata rendesi nerede?
Bende var.
yani sadece ona mı takıldık Melike Hanım?
Paylaşırız. Biraz fazla.
Hayır, yani üstü.
Yani işimiz çikolata rendesine kalsın şu anda yani.
Bir de kare kare daha minik minik şey değil mi? Bu mesela yayılmış böyle şey gibi.
Ya bir kere rengi, sütün rengi bu şekilde değil. Baklavanın rengi.
Evet.
Eyvah eyvah.
Ahmet Bey'in espri gerçekten çok soğuk. Dünkü fıkrası gibi aynı.
Eyvahlar olsun. Ne oldu Yurdagül Hanımcığım size?
Kebaptan daha bay.
<laughs>
Oradan bana ses ediyorsun, duyuyorum.
Bunu da beğeneceksinizdir eminim.
Evet, evet ya. Gülme komşuna gelir başına.
Bunu da.
Allah'ım ne güzel atasözleri var ya Rabbim yani. Bak. <laughs>
Ne, gayet güzel. Çok güzel bence.
Yani sizinki yine iyi çikolata, bende o da yok yani.
Bunlar niye böyle beyaz beyaz rengi ruhsarı kaçmış? Nerede onların kakaosu? Bak bende var. Orada yok.
Onları kesme, kesemediğim için Zuhal Hanım biraz şey oldu, dağıldı.
Anladım.
Kesmeyi unuttum.
Şu an bir sepeleseydin bari üstüne kakaoyla da.
Serpiledim ama işte Zuhal Hanım kesmeyi unuttuğum için dağıldı biraz.
Anladım, tamam.
Onun talihsizliği.
Onun talihsizliğim dedi.
Oynamayı bilmeyen gelin yerim dar dermiş. Yani çok mu ağır oldu ama yerinde oldu o. Zuhal Hanım.
Sen niye bana sürekli Zuhal Hanım, Zuhal Hanım, ne yapayım ben sana? Ne istiyorsun benden ya?
Yan yanayız ama.
Allah Allah.
Enerjilerimiz uyuştu.
Söyle, evet. Söyle ortaya.
Ahmet Bey dün fıkra, bugün başka bir şey.
Çok güzel deyimler, özdeyişler, atasözleri var.
Ama ne yapayım yani?
Bak bir tane ondan geldi, bir tane burada.
Bu.
Feride senden yok mu böyle bir şey patlatsan bize?
Evet söyle bakalım.
Benim, ben bakışlarımla anlatmak istiyorum gerçekten karşıma.
Bak bakayım.
Ahmet Bey gibi bak.
Merhaba.
<laughs> İyi güzel mimikler.
Melike Hanım çok beğendi.
Çok.
Kesin bana Recep Bey'in nazarı değdi. Kesin yani. Vallahi billahi Recep'in nazarı değdi.
Tatlıda bir bomba, en azından güzel bir şey yeseydik bugün Zuhal Hanım.
Recep Bey sizin nazarınız değdi, o yüzden
Hayır gelse de yiyeceğim yok.
Vallahi hiç nazarım değil bu, beceriksizlik.
böyle oldu.
Aa, Recep'in nazarı mı bu sefer de?
Evet.
Ya hiçbir şey olmamış bugün.
Recep'in nazarı değdi.
Ne oldu işte? Büyük konuşmayacaksın.
Vallahi bir tek tatlım olmadı bence.
Tabii, tabii.
Onu da kesmeyi unuttuğum için böyle oldu.
Gerçekten yani bu şimdi soğuk baklava mı?
Evet, senin cheesecake'in gibi.
Hazır yufka mı?
Baklava bundan sonra ağladı. Bu baklava ağladı.
Pardon, bir tek tatlınız mı olmadı?
Evet. Çok güzel soğuk baklava.
Soğukluğu soğuk.
Evet, çok soğuk gerçekten.
Ya biz sizi izleyebilir miyim?
Soğuk mu soğuk, lezzetli mi lezzetli.
Biz sizi izlerken bugün doyduk.
Soğuk esprilerine
Biz yine sizi izleyelim.
Recep Bey peçete alabilir miyim lütfen?
doyduk.
Bunu da yani ballandıra ballandıra savunuyorsunuz.
Vallahi çok güzel.
Yani bu tatlıyı savunuyor musunuz?
Siz gittikten sonra çay demleyeceğim,
Hay savunmuyor. Bir tek tatlım
Bir tek
içeceğim hepsini.
olmadı diyor.
tatlı tatlınız olmadı.
Evet.
Bunu kabul ediyorsun.
Evet.
Diğerleri oldu. Diğerleri mükemmeldi.
Diğerleri çok güzel oldu. Diğerlerine bayıldım. Bunun da lezzeti çok güzel.
Oh.
Sadece kesmeyi unuttuğum için ama efsane bir lezzeti var.
Yani sorun sadece kesmeyi unuttunuz.
Sizin gitmenizi bekliyorum. Çay demleyeceğim ve bunu
Kadayıf görüntüsü var resmen. Soğuk baklava değil.
Çay demleyip bir kez daha bir çamaşır suyuyla bir yol daha gidersin sen.
e,
Peki. Ee, oh afiyet
çok güzel bence.
Afiyet olsun.
olsun. Ye canım ye.
Teşekkür ederim.
Can boğazdan gelir.
Afiyet olsun size.
Yoruldun sen bugün. Ye.
Çok yoruldum.
E, Yurdagül Hanım'ın tüm menüsünün iyi olduğunu, e, tatlının sadece görüntüsünde yanlışlık olduğunu ama Beş kişi Zuhal Hanım dahil böyle olmayacağını söyledi. Yine kabullendiremedik. Başka türlü nasıl kabullendirebiliriz ben bilmiyorum. Yarışmadan sonra ona kendisi anlatacağım.
Ve sadece tatlım olmadı dedi. Böyle bir çıkışta bulundu. Sadece bunu kabul etti. Tatlım ve e, fellah köftem olmadı dedi. Ama hiçbir şey olmamıştı.
Evet e, Melike?
Yapabilirim. Şimdi e, şerbeti bir kere çok tatlı olmuş, şekeri fazla
Evet yap canım.
Evet, çok bunu oldu.
kaçmış. Yani yakıyor. Normal soğuk şer soğuk baklava bu kadar yakmaz.
Yo, yakmıyor Melik. Yakmıyor Melike Hanım.
Bu benim görüşüm. Çek, zaten şerbeti de çekmemiş asla, gözüküyor da.
Günün geçtiği içindir. Günün geçtiği ondandır.
Şerbeti çekmemiş.
Nasıl çekmemiş? Yo,
Üzerine keşke ka- şuna
Fazla
dağılmış bile.
dikkat edecektim.
çekmiş bence.
Kakao ve çikolata rendesi oluyor ya genelde. Ona bakacaktım ama asla benimkisinin üzerinde olmadığı için dikkat edemedim.
Bence sen tatlıdan anlamıyorsun. Bakar mısın?
Ay gerçekten artık daha ne diyeceğimi şaşırdık.
Çok hamur hamur şu an.
Ama çekmemiş diyor.
Şu an hamur hamur. Bakar mısınız? Yani bu hamur hamur.
Ya Melike Hanım siz de sadece şerbet çekmemiş mi yani?
Yani çekmemiş.
Sadece sadece bunu mu görüyorsunuz bu tatlıda?
Hayır bakın şerbeti şekerli, şerbeti şekerli çok hamur hamur.
Ama sırayla anlatıyor ya.
Bakın görüyor musunuz? Ya böyle normalde baklava dediğiniz bir...
Ben kesemediğim için Melike Hanım.
Yani
Niye
Bakın
hamurluğunun kesilmesinin ne
kesemedin?
unuttum.
alakası var?
Unuttum e, fırına koymadan. Sonra kabardığında şiştiğinde kestim. O yüzden de dağıldı Zuhal Hanım.
Anladım.
Ya şerbeti güzel olsa hani bir şerbeti güzel diyeceğim ama o da çok yakıyor.
Yoksa vallahi çok güzel.
Vallahi güzel diyor ya. Vallahi diyor
Vallahi
Vallahi güzel.
ya.
güzel değil.
Vallahi çok güzel.
Her şeyi beğendi zaten.
Ben sen...
Bizde zaten inandırma cümlesidir bizim millette.
Vallahi güzel.
Vallahi yahu, vallahi billahi.
İkna olduk.
Yok.
Evet Recep, yedi puan aldın.
<laughs>
Lütfen güzel yorum yap.
Hı.
Ama yani şimdi şöyle ben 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 o
Değil mi? O kadar güzel puan verdi.
Yani
bana hiçbir o bana hiç güzel yorum yapmadı bu arada. Ee,
intikam
Ama güzel.
hiç e, yorum yapmadı.
saati mi?
Maalesef bugün olmamış. Günün azizliğine uğramışsınız. Keşke olsaydı da çok güzel şeyler konuşabilseydik.
Keşke yapamayan biri olarak konuşmasaydın.
Şey gülme, gülme komşuna gelir başına sözünü büyüklerin başına söylememiş. Aynısını size söylüyorum.
Keşke yapamayan biri olarak konuşmasan Recep'ciğim.
Gülme başına gelir komşuna. Ee, olmamış, üzülerek olmamış.
Bence senin nazarın değdi.
Keşke tatlı yiyip artık şey tatlı e, şekerinden zaten tatlı yiyemiyoruz. Şeker bir paket şekeri doldurmuşsunuz bayağı.
Tatlı zaten şekerli olur.
Bu kadar olmaz.
Sen şeker koymadığın için değil.
Şekerli olur tatlı bir kere.
Ha, olur ama bu kadar olmaz.
Seninki gibi, seninki gibi şekersiz değil.
Bu kadar olmaz.
Sen şeker koymadın.
İstediğiniz kadar savunun, istediğiniz kadar savunun. Bakın bana bir olmamış.
Soruyorum, yiyeceğim zaten.
Peki.
Üzgün.
Oldu canım.
Olmamış.
Sen yapamamış biri olarak yorum yapma bence.
Yorumum bu kadar Zuhal Hanımcığım.
Peki Tuğçe.
Teşekkür ediyorum.
Ee, ben çok fazla yorumda bulunmayacağım zaman. Gerçekten felaket. Yani gerçi olmuş. Size afiyet olsun. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Olmuş, çok güzel olmuş.
Çay demeyeceğim, siz gidin.
Evet.
Böyle hepsini yiyeceğim.
Gidelim mi? Daha dur puan verecektik. Evet Ahmet.
Baklavanın üstünde kakao bilmiyorum böyle mi oluyor?
Öyle mi oluyor ya?
Soğuk oluyor ama ben Ahmet Bey soğuk baklava da böyle
Öyle mi o?
Ya
ama
Öyle mi olacaktı?
cevizini, cevizini koy, fıstığını koy.
Hı.
ama soğuk baklava da böyle maalesef.
Bilmiyorum. Zaten de hamur olmuş.
Ama benim
Küstü oynamayacak artık.
Aynen.
Yok küsmem ben.
Hı.
Olduğu gibi söylüyorum. Hamur olmuş.
Olmuş.
Daha ne diyeyim yani.
Hamur olmuş, şekeri falan olmamış yani. Bu soğuk baklava değil. Yani biz bunu olmuş dersek diğer soğuk baklavalara
Evet.
Ağlar.
haksızlık olur. Yok yani hiçbir şeyini yapamamışsın. Yani sadece kesememek değil buradaki sorun, onu da söyleyeyim.
Peki.
Yani maalesef üzülerek, gerçekten üzüldüm. Yani keşke olsaydı ama maalesef katılmak zorundayım. Bu bir yarışma çünkü. Ve şimdi de Puanlama zamanı. Buyurun, açık oylamadayız.
Bana en az dokuz vermeleri gerekiyor. Çünkü emek harcadım. Gördü arkadaşlarımız, canla başla çalıştım. Menüm basit olduğuna asla inanmıyorum. Bir puan e, tatlımdan kırsınlar.